Hanım kızım, tanıyalım sizleri.
Oldu herhalde. Merhaba hocam, Bahar ben İstanbul'dan. Bu da dokuz aylık kızım Bule.
Senin kızın maşallah.
Evet.
Maşallah Bahar. Kaç yaşındasın Bahar kızım?
yirmi beş.
yirmi beş maşallah maşallah. Allah uzun ömürler versin. O yaramazın adı ne?
Amin. Bulem.
Bulem maşallah. Allah selamet versin. Hayırlı ömürler etsin inşallah. Yandaki yandaki delikanlı kim?
Amin hocam, Allah razı olsun cümlemizin evlatlarına. O da benim kardeşim.
Kardeşiniz.
Merhaba hocam.
Merhaba, merhaba. Allah selamet versin hepinize. Bulem de çok tatlı maşallah. Allah kötülüklerden korusun inşallah.
Amin hocam, Allah razı olsun.
Peki buyurun. Kim soru soruyor? Buğlem mi soru soracak? <laughs>
Ben soracağım hocam. Yalnız benim iki tane sorum olacak hocam size.
Tamam, sor, sor.
Ee, ya hocam e, ben boşanma aşamasındayım.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Ee, eşimle Eşimle bir anda bu kararı aldık. Ee, ben e, farklı şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunu eşime söylemiştim. Ama eşim e, bunu düşündüğüm için benim günaha girdiğimi söylüyor.
Yani eşinizin yanlış bir arayışta olduğu kanaatinde misiniz? Yoksa büyü mü yapıldığını düşünüyorsunuz?
Aynen büyü yapıldığını düşündüm. Çünkü hani bir anda biten bir evliliğim var.
Ama niçin büyü, niçin büyü yapıldığını düşündün?
Ben bunu düşündüğüm için eşim de ya
Niçin büyü yapıldığını düşündün? Ne oldu ki yani?
çünkü eşim bir anda koptu hocam. Hani e, yani bir anda yani bir ortada bir problem yokken oldu bu.
Soğudum diyorsun birdenbire.
Aynen ya ben değil eşim.
Ya ama o bu, bu büyüyle ilgili olmayabilir. Psikolojik bir dönem olabilir. Hastalık, bu korona herkesi şöyle bir sendeletti şöyle bir iki yıl boyunca hep herkesin dengesi bozuldu. İnsanların bazı alışkanlıkları bozuldu. Hasta olmayanlar hastalanmaya başladı. Yani hastalıktan sonra hastalık devam etti.
Evet.
O travma yani hepimizi etkileyen bir travma. Hocam bundan dolayı bir, bir süreç bazen olur evliliklerde. Kızım sen daha çok küçüksün yaşın. Bazı evliliklerde olur, kırk yaşında olur, elli yaşında olur, altmış yaşında olur. Birbirlerine karşı soğurlar, birbirlerini görmek istemeyebilirler. Sonra yeniden bir daha kendi aralarına gelirler. Bütün bunları büyüye yormak doğru bir şey değil. Hele hele, hele hele evlenmiş olan, çocuğu sahibi olan bir kadına ya kimse büyü yapmaz. Yaparsa da belasını kendisi bulur. Büyü etkili olmaz. Yani her büyü sonuç alır diye bir şey yok. Büyünün sonuç almasına müsaade edendir Allah'tır yine. Allah müsaade etmedikten sonra yüz bin büyü yapılsın, tütsü yapılsın, sizi hiç etkilemez. Onun için bence öyle erken karar vermeyin yani. Evlilik kolay bir şey değil kızım. Bak bir çocuğunuz dünyaya gelmiş, bir aile kurmuşsunuz. Senin kocan bir aile kurmuş, bir sürü masraf etmişsiniz. Maddi ve manevi yani. Bunu bir anda böyle bir, bir ihtimalden, bir e, tereddütten dolayı veya bir şüpheden dolayı bozmak doğru değil.
Evet.
Bir daha otur, bir daha düşün bence. Başar kızım, şey Bahar kızım. <laughs> Erken karar verme diye düşünüyorum.
Tamam mı?
Bir diğer ikinci sorum da tamam hocam. Ee, bir diğer ikinci sorum da e, geçmişte eşim ve annem arasında tartışmalar yaşandı.
Evet.
Ee, yaşanan tartışmalar e, annem tarafından hem üzüldü hem de sinirlendi. E, bundan ötürü de e, eşime ve eşimin ailesine birkaç e, ah ve beddua etti. E, bunun vebali nedir? Bunu sormak istiyordum hocam.
Yani ah ve beddua iyi değil zaten biliyorsunuz ben genel olarak söylediğim şey. Beddua etmeyin. Çok daraldığınız bir konu olursa Allah'ın hakemliğine başvurunuz. Allah'ın hakemliği iki şekilde olur. İn tenazatun fi şeyin fedurdu ilallahi ve resul diye bir ayet-i kerime var. Bir şeyde probleme düştüğünüzde, münazaaya, münakaşaya düştüğünüzde Allah'a ve peygambere müracaat edin diyor. Allah'a peygambere müracaat nasıl olur? Kur'an'a bakarız, peygamberimize bakarız. Bu konularda ne söylemiştir deriz. Ee, olayları böyle çözeriz. Veya oturup aklımızla oturup konuşuruz. Olayları çözeriz. Ee, beddua bir yol değildir. Yani ama en çok ne dersiniz? Çok daraldığınızda anneniz, siz veya başkası, Allah'ım benim hakkımı e, helal etmiyorum deme hakkına sahipsiniz. Sen benim haklarımı gözetensin ya Rabbi. Sana emanet ediyorum bu işi demek en doğru e, en doğru tercihtir. Ama sen evliliğin konusunda biraz daha düşün. Sanıyorum o münakaşalar etkili oldu bazı şeylerde.
Olabilir hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Hakkınızı helal edin.
Buğlem'e selam. İleride o da inşallah böyle yayınlara katılır.
Aleyküm.
Yayınlara katılır.
İyi akşamlar.
Güle güle. Bay bay Buğlem. Allah'a emanet olun sizler de.